Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraber çocukların çok sevdiği bir puding pastası yapacağız. Pudingini de kendimiz yapacağız. Pudingimiz için bir litre süt, bir su bardağı şeker, üç kaşık un, bir paket vanilya, bir yemek kaşığı tereyağı, elli gram kakao. Öncelikle kakaomuzu, sütümüzü, unumuzu, şekerimizi tencereye alıyoruz. Bir güzel yavaş yavaş karıştırarak pişiriyoruz. Pudingimiz kaynadıktan sonra vanilyamızı ve tereyağımızı ilave ediyoruz. Kısık ateşte bir üç dakika daha pişiriyoruz. Kaynayan pudingimizi tabaklara koyacağımızı tabaklara koyuyoruz. Diğerini de kat kat bisküvitlerimizi süte batırıp diziyoruz. Aralarına sürüyoruz. Ben dört kat yaptım. Siz beş kat da yapabilirsiniz. Yaklaşık iki buçuk paket petibör bisküvi gitti benimkine. Pasta çok güzel oluyor. Çok hafif oluyor. Çocukların çok sevdiği bir pasta oluyor. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Başka bir tarifte görüşmek üzere.